Evet abi, şimdi neredeyiz? Laos'un başkenti Vientiane'nin akşam pazarındayız. Şimdi şurada şöyle ufaktan göstereyim size. Bakın burada kılık kıyafetler falan var. Ama biz önce şimdi buranın en sonuna gideceğiz. Ben zaten sonuna geldiğim gibi orada yemek yerleri var. Önce size bir sokak lezzetlerini göstereyim. Hemen hemen her şey var zaten. Pazar çok büyük. Ondan sonra kıyafetlere böyle ufaktan inceden bakacağız. Vallahi ben Laos'u çok sevdim. Yarın buradan ayrılıyorum. Vang Vieng şehrine gidiyorum. 3 gündür falan buralardayım. Vientiane'yi bitirdim yani. Bayağı 3 gündür hızlı hızlı gezdim. Henüz şey olmadı. Böyle hani yoruldum dinleneyim falan olmadı. Bilmiyorum, yorulmuyorum. Yorulmadan geziyorum sürekli. Motor kiraladım zaten. Bir de altında araç olunca her yere böyle tık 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 gittim, bitti. Şimdi şöyle yoruldum ha. Vallahi burası Tayland'dan sanki bir tık serin gibi. Ben de anlamadım. Tayland şurası ama. <laughs> İşte buradan ayrılıyorum. Yarın gideceğim oraya. Sabah otobüsle gideceğim. Otobüse ne verdim? 150 bin kip verdim. 15 daha koysan 165-170 lira desen kaç para yapıyor? Yani 7 dolar, 7.2 dolara falan. 7.2 dolara 125 kilometre yol gideceğiz. Biraz iyi bir arabayla gideceğiz. Yerel otobüsler de 5 dolara, 5.5 dolara falan gidiyordu. Onun için ta o şeye falan yürümen lazımdı. Ne bileyim abi, 1-2 dolar da verdim. Hostelimin önünden alacak. Hem de klimalı minimalı iyi bir şey yani. Oradan gideceğiz. Şimdi abi şöyle başlayalım. Bak şimdi. Deniz ürünleri var. Bunlar tabii çerez gibi yiyorlar. Hello. Taylandlar kadar sıcak değiller ama çok iyiler yine bunlar da. Vallahi abi fiyatlarını falan da bilmiyorum. Bakın şöyle. Ama çok ucuz burası. Hatta dün yediğimi göstereyim. Bu yumurta hepsinde var. Her yerde var yani. Hello. Vallahi abi. Şöyle de serinletiyor herhalde. <laughs> Ha bak, bir de bunların şöyle bir adetleri var. Ben yemedim. Yemeyi düşünür müsün İsmail? Hayır, düşünmüyorum. Yumurtaları böyle pişiriyorlar. Yani garip. Abi şuraya da bir bakalım. Vay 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 vay. Abi kebapçı tezgahı, şerefsizim ya. Buradan yesem. Hello. Buradan yesek var ölürüz ya. Şuradan. Bak şu deniz ürünü. How much?
Small
Evet abi şu 1,5 dolar. 1,5 dolar bile değil. 0.1.2 2 dolar falan. Abi şu da chicken. How much?
Rice.
Rice. Yeah, okay, rice. Tavukla beraber.
Small 25. Small 25.
25.
Five.
O da 35 diyor abi.
Big
Okay.
Big 30.
Big 30.
Ha, okay. 30 3. 30 diyor. O da 35-40 dolar. O da 2 dolara yakın yani. Yani bunlar da 1.8 1.8, pardon yanlış söyledim onu. 1.8.
ข้าวเหนียวแขก แขกขาวด้วย
Evet abi. Etsiz söyleyelim. Lady, how much? Bunun yanında 20, hepsi aynı.
25.
Tamam. Abi hepsi kopçay. Kopçay. Abi hepsi bunların şey bunların hepsi o menü 30 TL olsa 3 koy 33 lira yapıyor. Yani 1,5 dolar bile değil. 1.6 1.7 falan. Öyle bir şey. Yani 1.6 1.7 yapıyor. Aynen. Çok ucuz burası. Yemin ediyorum var ya bedava ya bura. Hatta o en son bir tane şey yaptım ya, sordum ya tavuk var demiştim. Onun ben aynısını restoranda yedim. Restoran sen yani mahalle restoranında. Orada yedim. Orada ne kadardı? 42 verdim ama ben iki tane pilav söyledim. İki tabak pilav geldi. Bir de o bir tabak dolusu o tavuklu mavuklu şey geldi. İçinde ne vardı? Soğan vardı. Tamam mı? İçinde soğan vardı. Bir yandan da şöyle göstereyim fiyatları sonra. Hello. Somon vardı. Şey somon diyorum ya. Abi bir iş yaparken bir şey yapamıyorum ya. Abi bunlar duman mı çıkıyor? Duman çıkıyor ama. Neyse dokunmayayım onlara ya. Yani onunla komple doydum abi. 42 lira verdim. 2 dolar verdim ya. 45 lira verdim pardon. 2 dolar verdim. Evet. Evet abi burada ne var? Bir de bak burada bir sürü balık var. Burada denize kıyısı yok ha. Vay vay vay. Koca balık. Koca balık. Şimdi akşam saat 6-7 olduğu civarda hemen herkes kömür yakmaya başlıyor. Valla. Hemen herkes bakın abi ne güzel. Şurada alıyorlar, burada yiyorlar. Bence burası Tayland'dan daha temiz. Çok temiz. Ben Laos komple temiz ya. İnsanlar bilmiyorum, ben çok sevdim burayı ya. Laos'a bayıldım ya. Şu hayvanlar neyse klasik onlardan ya. Abi bir tane şiş. Savadi. Bir tane şiş abi 5,5 lira. <laughs> 5,5 lira yani. Yani.
Kopçayı. Unutuyorum hep ya. Şey diyecektim. ขอบคุณครับ diyeceğim ayrı ya. Tayland'ın. Yani içecekler de ne kadar? 10 lira 15 lira. Arasında komple. Hepsi. 10 lira 15 lira. Ha, burada hamurları mamurları da var bunların. Aynen. Tavuk şiş. Bunların yemekleri aslında yani Tayland'a göre bence yenebilir. Hatta denedim. Bunu denediğimi göstereceğim size. Kardeşim şöyle yiyor. Aynen. Ha, vallahi bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. How much? How much is it? Okey. 70-80 lira yani. Şu bir tanesi 4 dolar. Okey. ขอบใจ. Ha, değişiyor. Küçüğü 50 diyor. Büyüğü 70 diyor. Okey. ขอบใจ. Bunlar Taylandlar kadar mutlu değil ya. <clears throat> Taylandlar aşırı saygılıydı ha. Bunlar da öyle de. Evet abi, şu menülerde bakın hepsini görüyorsunuz değil mi? Şu menülerde 35-40 lira. 2 dolar. Hello. 40 lira. Hepsi. Ha. Bizim hani çörek mörek falan var. Ulan aslında bu da iyiymiş ha. Bak görüyor musun? Şöyle bir dilim çörek yapıyor. สบายดี. Bir dilim çörek yapıyor 25 lira, 27 lira, 28 lira yani. 1,5, 1.3 dolar falan. Aynen tavuklu falan da varmış. Aa ulan bak ben bundan yiyebilirim belki. Nasıl yapıyor ki o?
Maybe
Aa.
fry.
Okay. No pork. No pork. No chicken. No beef.
No, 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 no meat.
No. No. Abi tamam, bunlarda et met falan yok. Bunlar tavuklu mavuklu falan. Öyle bir şey. Ha, aynen. Bir tanesi şu. Evet bakın abi, şunun bir tanesi 28 lira. 1,5 dolar falan yapıyor. Aynen fazla. Peki. ขอบใจ. Bence iyi. Fiyatı fazla. 3 dolara ben neler yiyorum. Doyar mısın? Hamur çok olsaydı ya alırdım. <laughs> Abi ortam güzel ha. Vallahi çok ilginç lan. Ama çok temizler ya bunlar. Vallahi bunlar belli yani. สบายดี. สบายดี. Abi şimdi şunları soralım. Yine tavuk. Ha, 10 kip. Ha, one kip. Kip.
How much? Thank you. Oh, how much? No, no. No. Okay. 10,000. Okay. Tamam, yanlış anladı ya. Bir tanesi. Ha, hepsi 10. Abi bir tanesi 11 lira. Bir tanesi 11 lira. Vallahi bedava ya. Kopçayı. Hemen aldı koydu ya. Bu şunlar da dün içtim 22, 20, 25 lira falan. 25 TL. 25 TL falan aynen. Burada ne var? He aynen. Şundan da bir tane. How much?
15,000 kip.
50.
15.
50.
1 5.
Ha, <laughs> okay, thank you. No, no, thank you. Bu da 15-16 lira. Kopçayı. 15-16 lira. <laughs> Ulan 15 diyor. 15 kaç biliyor musunuz? 50 bin yapıyor. O bana 15'i gösteriyor. Hello. 50 bin yapıyor. O bana 15'i gösteriyor. Ulan o da bir garip ya. <laughs> Abi bunların şişi de 5 lira. 5 lira. Bunlara baktık zaten az önce. Yalnız burada var ya full Çinli. <clears throat> Size dün yediğim yeri göstereyim. Ya aslında çok çeşit yok ya burada. Bunlar da var. Abi 5 lira 10 lira ya. Bir tane şiş 5 lira 10 lira. 5 lira 10 lira ya. Allah. Bak abi alıyorlar. Kütür kütür yiyorlar. Bunlar evinde yemek yapmıyor ya. Aynen. O da öyle. Ha. Bak dün buradan yaptırdım ben. Dediğim gibi 20, 24, 25 lira falan. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Dün buradan yedim. Tamam mı? Sabadi. Dün buradan yedim. Şu bunlar tavuk. Bunlardan 3 şiş aldım. Bir de şurada pilav var. Tamam mı? Pilav aldım. Bunları bir kopçayı. Bunları aldım abi, yiyemedim. Vallahi yiyemedim. Yani burası da abi tanesi 4 lira. 4 TL. Bunları en son Chiang Mai'de görmüştük. Chiang Mai'de 5 liraya da vardı. 5 bahta da vardı. 10 bahta da vardı. Aynen. Oradakiler daha hoş. Aynen. Burası bizde aynı ya. 4 lira. 4 lira yani. 10 lira 11 lira yapıyor. Ya 10 bin kip 10, 11 lira yapıyor. Yani. Şimdi normal <laughs> burası bitti gibi pazara geçelim. Çok da uzamasın zaten 11 dakika oldu. 5 dakika doğru da çekelim.
Şimdi ben o tavuğu yedim. Dün 3 şiş tavuk aldım. Bir tane pilav aldım. Bir de o içecekten falan aldım. Ya toplasan 2 dolar falan bile yapmıyor. Yani kaç para? 2.2 falan yapıyor. Şeyleri yedim. Neydi onun adı? Tavuğun bir tane şişini biraz yedim. Bir tane kaldı. Artık abi midem kaldırmadı. Bilmiyorum, midem bulandı. Yiyemedim yani. Onu da burada zaten birine verdim. Sonra pilavı yedim ama. Pilavı da bana poşetle verdi. Tamam mı? Ya dedim ben bu pilavı nasıl yiyeceğim şimdi? Kaşık almaya gittim. Bu tahta var ya, onların tahta şeyleri. Onlardan verdi. Pilav da poşetin içinde. Ulan dedim bunlar bunu kesin eliyle yiyor. Yani bunu, çünkü isterken bir şaşırdılar. Sonra baktım yanında dayı söyledi. Avucuna böyle alıyor. Tamam mı? Böyle dolduruyor dolduruyor. Yumuk yapıyor sonra yiyor. Bakın abi şöyle eşofman 60, 70 lira, 50 lira falan. Şortlara bak ya. Abi 30, 33 lira. Bak. Şuna bak. 33 lira. 33 lira. Allah. Ulan şunları alacağım ama yok ya. Çok kaliteli durmuyor zaten ya. Çok iyi durmuyor. Belli. Ha. Şu çocuk işte şöyle 16 lira. Aa, şortlara bak. Ulan aslında şort alınabilir ha. Vallahi.
ซุ่มนะ เด้อซุ่ม ให้แล้วซุ่ม ให้แล้วเด้ อเลขหกเลขสี่ตัวหกตัวหนน่ะท้ายหกเจ้าหน น่ะ 2666หนน่ะ
Wow, şortları da güzelmiş ha. Abi 2 dolar. 2 dolar bak. Bu da 50 lira, 2,5 dolar.
เอาอ่ะ อายุเต็มเท่าไหร่ละอายุ เรา ซื้อเลขอายุแล้วค่ะ
Bu da kadınlar için. Şunlar var. Ha, yöresel kıyafetleri var. Ha, etekmiş lan bu, pardon.
38ว่ะ 37 ว่า 38
Ama tabii bunlar özel yine. 80. 4.3 dolar. Ama şu şortlar iyiymiş ya. Şundan bir tane alayım diyeceğim ama bizim bunlara göre bizim kıçımız sığmaz bunlara ya.
ซุ่มบ่ทันแล้ว ซุ่มบ่ ทันแล้วมันยัง นาที สุดท้ายแล้ว ใจเด้อ
Kıçımız da kalmadı ama sığmaz yine.
ตัวเท่าไหร่ ได้
Bir de 50 gram lira hiçbir şey yok. Aynen.
ไม่เก็บเงินเจ้า ได้
Sığmaz. Sığsa güzel şeylere benziyorlar ama yok abi. Bunlar kuru kışlar için. <laughs>
We can duck out through here.
Ama kadınlar için çok güzel elbiseler var ya. Hello friend, Sabadi.
Bilmiyorum baba, ben çok sevdim Laos'u ya. Vallahi Laos çok güzel ülke, çok temiz. Oo vallahi sokaklar falan var ya, acayip temiz. Hatta size var ya küçük bir şey anlatacağım. Bakın ben Instagram'da zaten paylaşıyorum sürekli bunları. Bir yere gittiğim zaman, motorla gittiğim zaman bir şeye gördüm. Sokak şeyi gördüm, tamam mı? Sokak değil hani böyle yolun kenarlarında böyle meyve falan satarlar ya. Onlardan gördüm. Bakın şu elbiseler de 25 lira. Ya çok iyi şeyler değil. Şunlar da 20 lira. Ama ben gerçi burada çok böyle markalı çok değil mi? Hiçbir şey görmedim. Yani. Takılara bakalım abi. Bakın şöyle bunların sembolleri herhalde. 20 lira, 11 lira yüzük. Şöyle işte 10 lira. Ulan çok iyiymiş ya. Sana da ben alsam mı? Vallahi 10 lira, 6 lira, 9 lira. Bak şunlar 6 lira. Vallahi çok ucuz ya. Şunlar 9 lira. Pahalı ya bunlar. Aynen. Vay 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 vay. Abi nereye düştük ya biz? Bu ne lan? Eski mi eskitilmiş mi acaba ya? Taşları falan da var. Sabadi. Kopçay. <laughs> Ya ulan çok güzel adam. Lan bizim Türkiye'de böyle bir yere gir. Tamam mı? <laughs> Neyse pazarı bitirelim artık. Yani çok da uzatmanın bir anlamı yok. Şimdi abi o hikayeyi anlatayım size. Bakın ben gittim, tamam mı? Onlardan aldım. İşte mandalina aldım. Bir de mango tattım falan filan. Ablaya da böyle biraz baktım. Mangonun kabuğunu soyuyorum. Yolun kenarındayız. Arkamız orman. Tamam mı? Mangonun kabuğunu soyurdum, dedim atayım mı dedim, tamam mı? Ondan sonra atma dedi kadın. Sonra çünkü yani bunu atabilirsin doğaya, bunda bir şey olmaz. Hayvanlar bile yiyebilir onu. Hatta daha iyi olur. Tamam mı? Sonra atma dedi. Ben dedi atarım dedi. Vallahi bak hepsini soydum, kenara koydum. Tabii ben kendim yine attım. Çöpü gösterdi, ben attım da. Abi o kadar temizler ki temizlik artık işlemişler şeylerine. Sokaklarda çöp kutusu yok. Çöp kutusu yok. Sadece çok uzun noktalarda poşet var. Ama sokaklarda çöp yok. Vallahi. Neyse bu videoda burada buraya kadar olsun. Size böyle Vientiane'nin akşam pazarı, daha pazar çok büyük. Video uzar da uzar yani, çok büyük. Ama mesela genelde yemekler o şekilde. Ben yemeklerin zaten fiyatlarını falan da çektim. Çok çeşit yok. Tayland gibi değil yani burası. Vientiane öyle. Ondan sonra çarşısı, yani çarşıdaysan pazarı da kıyafetleri zaten hep aynı. Çok bir şey yok. Oraya da çok uzatmanın bir anlamı yok. Zaten buraya da biraz keserim. Neyse buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Yani buraya kadar izlediyseniz sona kadar izledim yazarsanız var ya çok güzel olur. Çünkü benim için gerçekten çok önemli bu.
Abone oluyoruz, beğeniyoruz, yorum yapıyoruz. Bütün tuşlara basalım. Bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.